Merhaba arkadaşlar, Kohleria35 isimli kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Balçova'da çok güzel bir sera geziyorum. Çiçeklerin muhteşemliği, yani o kadar güzeller ki anlatamam. Şöyle sizlerle birlikte dolaşmak istiyorum ve fiyatlarını da birlikte göz atalım arkadaşlar. Şöyle hemen başta kalanşeler var. 35 TL. Şu şekilde. Sardunyalar 40 TL arkadaşlar. Sardunyaların hepsi aynı. Şu şekilde renklerine gezmek istiyorum sizinle. Bakar mısınız büyüklüğüne? Avucum kadar. Şöyle açık pembesi var. Şu kırmızı rengine bakın arkadaşlar. Şu kırmızıyı bakar mısınız? Ortanca gibi kocaman çiçekleri var. Bakın arkadaşlar. Sardunyalara hayran kaldım. Çok da küçük değil. Bakın şöyle boyutunu göstereyim. Saksılar büyük büyük. Şöyle. Şuradaki pembe de harika. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim yakından. İçinde beyazlıklar var. Hepsi 40 TL. Buradaki pembe de daha koyu bir pembe. Bunun rengi de çok güzel. Tam mevsimi arkadaşlar sardunyaların. Şöyle yavaş yavaş dolaşalım. Bakar mısınız şuna? Hepsinin ayrı bir güzelliği var. Hepsi ayrı ayrı kendine özgü renkleri var. Şurada beyazı var. Hep beyaz sardunya istemişimdir ama bir türlü diğer renkleri almaktan beyaza sıra gelmiyor. Ay şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bakın şunun rengine. Muhteşem. Ay şurada bir gül var. Bakın şu güle. Evet arkadaşlar, dediğim gibi sardunyaların hepsi 40 TL. Şimdi hemen yan tezgaha geçiyorum. Burada da petunyalar var arkadaşlar. Asılı saksılarda. Bunlar da 40 TL. Şöyle fiyatını göstereyim. Petunyalar 40 TL.
Şurada iki renk dikmişler. Kırmızısı da var. Arkadaşlar şimdi bomba.
Arkaya alalım ben.
Küpeliler muhteşem. Kocaman kocaman saksılar arkadaşlar.
Bak orada pembeler var ya.
Bunlar 30 TL. Bakın çiçeğinin güzelliğine.
Bunlar
Şöyle.
şu nasıl bir tane süslü şu. Şu.
Fiyatlar hepsi aynı. Ay şahane ya. Şu iki renkli.
Senesi deniyor. Eski çiçeği.
Şurada da daha ufakları ve yalın katlıları var.
Yok.
Çiçeği de şu şekilde arkadaşlar.
Çiğ
Bunlar da 30 TL.
Yok açması yok.
Şunların güzelliğine bakar mısınız? Çıtır çıtır. Şöyle hemen fiyatını da göstereyim.
Şöyle.
Küpelerin hepsi aynı fiyat arkadaşlar. Büyük boyda, küçük boyda aynı.
Biz bilgi almak istiyoruz.
Buyurun efendim.
Şurada da
Bizim evin önünde böyle dışarıdan görüntüsüyle her şeyle güzel bir şey bakıyoruz bahçeye.
cam güzelleri var. Ve renkleri.
Yani bahçeye
Bunlar da 40 TL.
Hem uzun
Burası zaten komple bahçe bitkileri ve kalıcı türler.
Şunlar yıldız
ömürlü olsun.
Güneşli yerimiz gölge mi?
çiçekleri.
Güneş de alıyor, gölge de oluyor.
Şöyle
Gölgeli yerde bak ortancı, yerli ortancalar var. Yeni açmak üzere.
renkleri şahane.
Ondan var.
Var mı?
Ondan var.
Bunlar da 50 TL.
Saldırı türleri var, cananlarımız var. Bak o yandaki cananlar da çok
Bunlar da olur mu?
Şurada mineler var arkadaşlar.
Bunlar gölgeli yeri dışarıda sadece. İçeride olmaz. Burası komple dışarı kullanılıyor.
Bu Zübeyde teyzenin
Minelerin fiyatları yok.
onun daha şey.
Bunlar küpe çiçeği deniyor.
Aynen.
Gölgeli dalyalar var bak şunlar.
Şurada hemen ortancalar var.
Gölgeli soğanlı devam ederler.
Bakar mısınız ortancalara?
Bak sarılar, kırmızılar, evet onlar.
Muhteşem.
Kalıcı soğanlı.
Şurada da pembe renklileri var. Şöyle göstereyim. Burada tekrar küpeler var arkadaşlar. Fiyatları aynı.
Olmaz yani ondan sonra çiçeği
Hayır, dışarıya.
Şöyle bakar mısınız?
olmaz onlar. Yani onda içeriye yapamazsın.
Bahçe
Yani güneş görecek.
Yarı gölgeli olması lazım.
Şahane.
Çok geniş yeri sevmez. Bunlar
Şurada da petunyalar var.
Bak küpe çiçeği bunlar saldırıyorlar, güneşe
Buradaki petunyaların fiyatlarına hemen bakalım.
Fide yok efendim.
Sardunya fide olmaz.
Bizde fide satışı yok.
Bunlar askılı saksıda 75 TL. Şöyle renkleri benekli. Hemen şurada
Anne bu çok güzel bu.
Masanın üstü yerdekiler 40 lira fiyatlar.
telgraf çiçekleri var.
Mükemmel.
Ne renk alacaksın sen? Ne renk alacaksın?
Şurada
Serap hangisini istiyorsun?
pembeli telgraf çiçeği. Çiçek de açmış arkadaşlar. Minik minik çiçekleri var üzerinde. Buradaki ortancalar yeni açacaklar tomurcukta. Bunların fiyatları da 120 TL.
Bir alalım.
Şöyle.
Bir tane daha hangi renk alacaksın? En baştaki lila ama ikisi pembe. Bir tanesi açık lila alsın mı?
Şurada çingene şalvarı var. Şurada da güller var arkadaşlar. Bakın şuradaki gülleri. Ve burada da ceylan gözler var. Şöyle sağlı sollu. Bunlar da 35 TL arkadaşlar. Şu şekilde ortasından yürüyeyim. Beyazın güzelliğine bakar mısınız? Bunları yere sıralamışlar. Renkler muhteşem. Şurada da fırfırlı naciye var. Şöyle dolaşalım arkadaşlar. Ay şunun rengine de bayıldım. Pembesi muhteşem. Fiyatları hepsi aynı arkadaşlar. Şurada da kırmızı normal sardunya var. Burada da sakız sardunyaları var arkadaşlar. Bakın ebruli ebruli. Sakız sardunyaları 40 TL. Şöyle düz kırmızısı var. Şöyle lilası var. Şu pembe mükemmel. Bakın arkadaşlar kocaman bir kelle. Şu lila var. Muhteşem. Renkler harika arkadaşlar.
Olanlar, gördüğünüz makineler, sarılar, beyazlar, turuncular, hep orası beyaz olan, şey güneş olan. Bak karşıda.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz ve hala abone değilseniz abone olarak izlerseniz çok mutlu olurum. Zil butonunu da aktif haline getirirseniz bir dahaki videolarımdan daha çabuk haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın, çiçekli kalın, hoşça kalın.